Tamam.
Çocuklar bakayım.
Anne ben bir bundan alacağım.
Bakayım tamam gel bir bakalım görsün arkadaşlar gel.
Bundan alacağım.
Tamam bir görsünler.
Bir de bundan. Bir de bundan.
Gel bir görsünler. Bir dakika baston şeker.
Şeker.
Bu ne yastığı?
Kurabiye, zencefilli kurabiye.
Kurabiye, yılbaşı ağacı.
Ben bunu yiyorum arkadaşlar. Zencefil kurabiye.
Bak burada da şeyler var, kutular var.
Arkadaşlar ben zencefil kurabiye yiyeceğim.
Bakayım dön bakayım. Bana dön.
Hop. Çok lezzetli.
Gel hepsini bir gezelim bakalım ne varmış başka. Gel. Efe.
Anne şu çok güzel.
Bunlar ne böyle? Yeni yıl bardağı.
Bardak kupa. Aa anne.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bak burada yılbaşı ağaç süsleri var.
La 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 la.
Bu neymiş?
La la la.
Ahşaptan
La la la.
Buralara süslüsün.
süs, oyuncak yılbaşı ağaç süsü. Ha.
La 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 la.
Yılbaşı ağacı dekoruymuş. Efe acele etme, hepsini inceleyelim yavaş yavaş. Bakın burada kırmızıları var, yeşilleri var.
Arkadaşlar.
Çok güzel. Efe buraya gel.
Bakın Nay baba geldi. Nay baba geldi.
Sonra böyle bir şey var.
Şunlara bakın.
Nay baba geldi.
Lamba.
Bu ne?
Bilmiyorum ki. Baksana lambalara bak.
Arkadaşlar Nay baba geldi. Arkadaşlar Nay baba geldi.
Anne bu da lamba.
Nay baba nay.
Çok güzel.
Çok güzel bu.
Nay nay nay. Anne bir buna. Anne bir buna.
Sen şu ışıklara bak.
Anne bir bunu alalım. Bir bunu alalım.
Tamam bakacağız.
Bir de bu yılbaşını alalım.
Tamam bakacağız gel.
Ben yaptım. Bunu alalım.
Bak şurada mutlu yıllar şapkaları var. Gel Efe'cim.
Anne bu benim. Alalım mı bunu lütfen?
Efe yıl masa için baksana yılbaşı ağaçlarına bakın çok güzel.
Bunu alabilir miyiz lütfen?
Tamam dur.
Anne ters sprey.
Kar spreyi güzel değil. Şunlara bak. Efe gel gel bak keçeden ne yapmışlar.
Bu çok güzel.
Anne bu benim yaşım olmalı.
Çok güzel. Evet.
T T T T T T. O şekerler.
Bakayım.
Arkadaşlar şeker buldu.
Şeker değil bu.
Arkada var mı?
Yılbaşı çok güzel şeyler varmış ya. Bir dakika geliyorum, acele etmeyin.
Bak.
<laughs> Dur ver bakayım.
Çok güzel.
Çok güzel.
Sulu. Anne. Anne.
Şuralara bakın.
Çorap.
Dur.
Bak çorap.
Bakayım. Çorap. As yerine yılbaşı çorap.
Penguen mi?
Yeni yıl ağacı çorapları.
Penguen varmış.
Bunlar kapı süsleri var. Bunlar da çok güzelmiş.
Kiraz gibiler, kiraz kiraz.
Evet yavaş yavaş.
Şu ikisi çok güzel.
Bak buldum, bak, bak, bak.
Dur sakin. Efe'cim hayır ayağını giymez.
Giyeyim botu.
Hayır. Bu süs bak gel.
Nasılsın? Elime sokayım mı?
Sok elini, sok elini.
Anne! Allah bismillah!
Gelin burada da bir şeyler var. Gelin.
Allah bismillah!
Efe şunlara bak.
Anne Allah bismillah!
Gel buraya gel bak bak bak.
Anne kravat.
Kravat yapmışlar.
Aa,
Yazı yapmışlar Merry Christmas. Efe oyuncak şeker mi ne o?
ne?
Bir baksana şuna. Kurabiye mi ne o? Oğlum çıkarma şunları bir daha geri takılmıyor.
Gerçek sanki gerçek.
Ay Efe bu ne? Gerçek kurabiye gibi yapmışlar.
Gerçek değil mi?
Gerçek değil.
Anne bu ne ya?
Aa,
Ha?
baksana.
Çok iyi şey.
Anne bizde var.
Ne? Ne? Ne?
Efe gel gel şunlara bak.
Anne.
Çok gerçekçi bu.
Evet çok gerçekçi duruyor.
Anne bak bunu da al.
Bir sürü yılbaşı ağacı var evet. Şeker baston şeklinde yapmışlar.
Anne parayı al babamdan.
Tamam alacağız dur.
Anne herhalde bunun için ışık koyuyorsun.
Acaba.
Anne bu ne? Şeker. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne?
Yılbaşı.
Kurabiye gibi bir şey herhalde.
Anne. Bakın arkadaşlar.
Çok güzel.
Bakın arkadaşlar Noel Baba çıktı.
Evet Noel Baba çıktı.
Arkadaşlar bunu biz şeyin başına takıyorlar.
Evet ağacın başına değil mi?
Anne.
Tamam gel bir dakika şöyle bir bakalım hepsine. Efe'cim koparırsın bir dakika müsaade et gel. Bak burada da var gel.
Anne anne burayı kaçırdı.
Bak şurada küreler var onlar çok güzel. Yılbaşı ağacı asmak için.
Şurada da bir şey var.
Ha burada da var. Yavaş oğlum yavaş.
Bana telefon.
Baksana ışık yapmışlar.
Bana telefon alın.
Bakayım Zeynep ona.
Güzel.
Bunlar hepsi ağaç için ışıklar herhalde değil mi? Evet led ışıklar çocuklar.
Anne bunu çıkartalım mı?
Hayır çıkarmayın daha satın almadık. Led ışıklar baksana çeşit çeşit. Başka var mı led ışıklara bakalım hepsine.
Çok da güzel değil Anne bak yıldız da var.
Anne.
Yıldız ay bu değil.
Bunları al.
Hepsi led ışık. Tamam Efe'cim bir dakika.
Böyle.
Nasıl bunlar da led ışık. Çok güzel.
Ben şuna bayıldım. Çok tatlı duruyor.
Efe'cim gel bak, yıldız şeklinde var. Şöyle yıldız değil mi?
Evet. Bir de burada bir şey var. Bu şekli almak.
Efe'cim elleme ama kızıyorlar biliyor musun öyle almanı alıp. Çok güzel değil mi? Geyik. Koy oraya. Tam ışık ışık.
Abi.
Işıklı geyik. Gel bakalım böyle Efe'cim. Çok güzel.
Sanki
Gelin bakalım başka bir şey var mı? Baksanıza şey poşetler falan var, çantalar.
Çocuğum.
Evet gel.
Dokun bir.
Gel.
Dokun bir.
şeyler için değil mi bu?
Evet gel bak Noel Baba poşetleri var Efe. Karton poşetler var baksana.
Buna. Anne.
Baksana çok güzel.
Anne bak. Anne bak.
Tamam öyle koparma da Efe'cim bak öyle yapıyorsun ya hepsi. Bırak bir dakika Efe. Bırak oğlum. Çekmeden tamam mı?
Gel gel. Anne. Gel. Ona bakınca ne oluyor?
Çok güzel.
Ay, korktum.
Anneciğim bak her şeyi alıp koparıyorsun atıyorsun sonra yerlere olmaz. Gel gel bak yeni yıl taçları var burada. Gelin gelin Efe gel.
Anne.
Çok geyikli taçlar.
Bak, bakayım mı dedim?
Bir tak bakalım dene. Dur Zeynep. Deneyin. Bakayım Efe.
Geyikti.
Tamam sıra sıra deneyin. Tamam çıkar.
Anne.
Bakayım. Dön bakayım bana. Bana dön arkadaşlar görsün. Efe bakayım. Ay, <laughs> Efe bu çok güzel.
Şu da okun anne, şurada şey var.
Hadi koy yerine bunu. Bence şapkayı Noel Baba şapkası yerine bunu alsan daha iyi değil mi? Ha?
Benim kulaklığım var. Nay baba geldi. Nay baba geldi. Nay baba geldi.
Gel bunu yerine koyalım.
Burada. Nay baba geldi. Nay baba geldi.
Başka bir şey var mı yeni yılla ilgili? Yok herhalde. Normal taçlar var. Başka bir şey yok.
Ay, kutu yok mu? Noel Baba falan yılbaşı.
Hı? Poşet işte karton kutular vardı ya, kutular girişte gel.
Ha doğru, pardon.
Girişte kutular vardı ya. Gel bakayım.
Ana.
Alayı al.
Bunu nereden aldın sen? Bunun fiyatı ne kadar acaba? Nereden aldın Efe sen bunu?
Anne, bak.
Tamam, sen bunu nereden aldın? Buradan mı?
Evet.
Tamam bekle o zaman. Şimdi arkadaşlar görüşürüz deyin. Şey yapalım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Şapkayı alıyoruz. Tamam, bir şey olmaz. Görüşürüz çocuklar.